Kalabalık bir baraj. Selçuk geliyor. Selçuk, kaleci Ramazan. Köşeden çıkardı Ramazan, korner. Serbest vuruş köşe vuruşuna dönüştü. Kalabalık geldi Galatasaray. Gomis bu arada yere bıraktı kendisini. Hemen arkadaşları geldi. Gomis'in yanına sağlık görevlileri oyun alanına davet edildi. Yavaş yavaş burada yere bıraktı kendisini Gomis. Futbolcu sağlığı, insan sağlığı her şeyden önemli.
Kesinlikle insan sağlığı, oyuncu sağlığı her şeyin önünde.
Şimdi işaret verildi. Selçuk topun başında. Selçuk köşe vuruşunu kullandı. Selçuk kafa, top arka tarafa sekti. Feghouli çevirdi, son anda müdahale. Veysel araya girdi, bir korner daha. Baktı içeriye Selçuk. Şimdi kullandı köşe vuruşunu. Kafa son anda. Direkt dibinde Venyo. Yerden pas Feghouli'ye. Ondan Tolga. Yine Feghouli. Feghouli gidiyor. Feghouli, Ramazan. Ceza sahası dışından şansını denedi Feghouli. Veysel yaptı ortasını. Sadiku sekti top. Diagne uzak nokta. Koita dışarıya. Diagne sektirdi. Uzak nokta. Koita vurdu. Top dışarıya çıkıyor. Selçuk İnan. Selçuk. Selçuk Ramazan. Atak devam ediyor Nagatomo'yla. Japon oyuncu ortasını yapmak istedi, savunmanın müdahalesi. Yine Selçuk. Selçuk'tan Rodriguez'e. Rodriguez çevirdi Omerio. Topu uzaklaştırıyor Omerio. Venyo taç atışını kullandı. Sadiku. Çizgide müdahale Donk'tan. Ryan Donk. Attı çalımı Donk. Ryan Donk. Müthiş hareketler. Ryan Donk topu çok iyi getirdi Donk. Pası da mükemmel Rodriguez'e. Geri Rodriguez ceza sahasında. Rodriguez. Rodriguez! Geri Rodriguez! Harika gol. Golde Tolga'nın ve Ryan Donk'un payı büyük. Geri Rodriguez. bir sıfır önde deplasmanda Galatasaray. Müthiş vurdu topa Rodriguez. Şimdi Mensah. Mensah ceza sahasında. Mensah, Serdar'ın müdahalesi var. Karar penaltı. Halis Özkahya beyaz noktaya gidiyor. Penaltı kazanıyor Kasımpaşa. İtirazlar var. Beyaz noktayı gösterdi Halis Özkahya. Mensah yerde.
Diagne geliyor. Mbaye, Diagne. Diagne ve gol! Köşeden topu ağlarla buluşturdu Diagne. Kasımpaşa bir, Galatasaray bir. Mensah. Mensah attı çalımı. Mensah ceza sahasına girdi. Mensah Muslera. Hızlı başladı ikinci yarıya Kasımpaşa. Mensah. Trezeguet pas istedi. Ona doğru. Trezeguet. Maicon karşıladı kendisini. Çekti sağına. Trezeguet baktı kaleye. Trezeguet vuruyor. Top dışarıya çıkıyor. Tolga Ciğerci. Tolga baktı içeriye. Yaptı ortasını. Eren indirdi. Gomis, Ramazan. Bayrak havada. Offside. İkinci değişikliği Kemal Özdeş'in. Ceza sahasına gönderilen top. Gol şansı. Savunmanın müdahalesi ve top ağlarda gol! Kasımpaşa Koita ile öne geçiyor. Ode Koita. Dakika seksen. Seken topu ağlarla buluşturan isim Fode Koita. Yasin baktı içeriye, Yasin yerden gönderdi. Eren vuruşunu yaptı. Pavelka bir kez daha Eren sekti top. Gomis son anda kale ağzında Venyo. Topun ağlarla buluşmasına izin vermiyor Venyo. doksan artı dörtte nefesler tutuldu. Ve maç bitti. Galatasaray deplasmanda yine kaybediyor. Kazanan Kasımpaşa.